Enerji kaynakları. Evrende birçok enerji çeşidi vardır. Bunlar kimyasal, nükleer, güneş, ısı, mekanik, rüzgar, hidroelektrik, dalga, jeotermal olarak sayılabilir. Enerji kaynakları tükenebilir ya da tükenmeyen enerji kaynakları olarak ikiye ayrılabilir. Yenilenebilir enerji kaynakları tükenmeyen, yenilenemez enerji kaynakları tükenen enerji kaynaklarıdır. İsterseniz yenilenebilir enerji kaynaklarıyla devam edelim. Üretim hızı tüketim hızından fazla olan kaynaklardır. Havaya hiçbir zararlı gaz bırakmazlar ve çevreyi kirletmezler. Güneş, rüzgar, dalga, jeotermal, hidroelektrik, biyokütle örnek olarak verilebilir. Yenilenemez enerji kaynakları ise en yaygın olarak kullanılanlardır. Bu maddelerin yanması yüksek enerji verir. Küresel ısınmaya neden olan zararlı gazlar ürettikleri için çevreyi de kirletirler. Petrol, doğalgaz, kömür, nükleer enerji örnek olarak verilebilir. Hidroelektrik enerji barajlarda üretilen enerjidir. Rüzgar enerjisi rüzgar pervanelerinin ürettiği enerjidir. Güneş enerjisi dünyanın tükenmeyen en güçlü ve temiz enerji kaynağıdır. Su ısıtmada, sokak ya da trafik lambaları aydınlatmada kullanılır. Nükleer enerji, atomun çekirdeğinde meydana gelen değişiklikler sonucu açığa çıkan enerjidir. Biyokütle, bitkilerden toplanan malzemelerin belirli yerlerde toplanıp yakılması sonucuyla elde edilir. Jeotermal enerji, yeryüzünün altındaki sıcak su kaynaklarından elde edilir. Fosil yakıtlar, kömür, petrol, doğalgaz gibi yakıtlara denir ve en çok kullanılan yakıtlardandır. Konuyla ilgili sorulara geçecek olursak, 1. Yukarıdaki santrallerden hangileri yenilenebilir enerji kaynağıdır? Dalga türbünü yenilenebilir. Güneş paneli yenilenebilir. Nükleer yenilenemez. Hidroelektrik yenilenebilir. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri güneş enerjisine aittir? Çevre kirliliğine neden olmaz, doğrudur. Kullanıldığı kaynağın santrallerinin verimi düşüktür, doğrudur. Gürültüsüz çalışırlar, doğrudur. Doğalgaz için ifadelerinden hangileri doğrudur? Yenilenebilir enerji kaynağıdır. Hayır, yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Fosil yakıttır. Evet, fosil yakıtlardan elde edilir. Atmosferde sera gazına neden olur. Tüm yenilenemez enerji kaynakları gibi atmosferde sera gazına neden olur. Doğrudur. Yukarıdaki enerji kaynaklarından kaç tanesi fosil yakıt olarak adlandırılır? Doğalgaz biraz önce fosil yakıt olduğunu söylemiştik. Güneş temiz enerji kaynağıydı. Petrol fosil yakıttır. Kömür fosil yakıttır. Akarsu temiz enerjidir. Dolayısıyla 3 tane.
Fosil yakıtlarla ilgili hangileri doğrudur? Fosil yakıtların temelinde bitki ve hayvan organizmalarında kimyasal olarak depo edilmiş enerji vardır. Bu doğrudur. Fosil yakıtlardan yakılması sonucu açığa çıkan karbondioksit gazı sera etkisi yapar, küresel ısınmaya neden olur. Bu bilgi de doğrudur. Yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Tabii ki doğrudur. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi rüzgar enerji santralleri ile ilgili doğru verilmiştir? Çevreye zararlı bir etkisi yoktur. Gerçekten de yoktur. Dünyanın her yerinde kurulabilir. Arkadaşlar, dünyanın her yerine kurulamaz. Sadece uygun rüzgar alan bölgelere kurulabilir. Hem karaya hem de deniz yüzeylerine kurulabilir. Bu da güzel bir özelliktir. Doğrudur. Jeotermal ile ilgili hangileri doğrudur? Sıcak su ya da su buharından elde edilir. Doğrudur. Yeraltı sularının magmanın ısıttığı kaya tabakalarına rastlayıp ısınmasıyla elde edilir. Bu da doğrudur. Deniz diplerinde de elde edilebilir. Tabii ki bu da doğrudur. Yukarıdakilerden hangileri okyanusların sağladığı enerji türlerindendir? Dalga enerjisi doğrudur. Dip akıntısından elde edilen enerji denizlerde ve okyanuslarda dip akıntısı meydana geldiği için bu kaynaklarda kullanılabilir. Ama rüzgar enerjisi okyanusların sağladığı bir enerji türü değildir. Rüzgar enerjisinin sağladığı bir enerji türüdür.